Günaydın. 28 Ekim 2024. Herkese hayırlı haftalar. Piyasalar ve hafta açılışı yapıldı. Has altın 3125, 3143 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Gram altın 3110, 3152, çeyrek altın 5090, 5150, yarım altın 10155, 10285, tam altın 20315, 20500, otel arası 20845, 21030, gram ise 50430, 51125, ata beşli 103.930, 104.870, gümüşün gramı 36.26, 37.43 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. 22 ayar dahil olmak üzere 22 ayar 2850, 3000 bilezik dahil olmak üzere 14 ayar 1700 alış, 2540 satış fiyatlanmakta ve aynı zamanda borsamız 8940 ile açılış yaptığını ve Bitcoin 68 bin dolarlardan fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolar ve euroya baktığımız zaman ise dolar şu an için 34.066, 34.45 şeklinde fiyatlanırken euro 36.72, 37.14 ve ons altın 2740 bandında gezdiğini şu an için söyleyebiliriz.